13. <clears throat> sorumuzdan devam ediyoruz. 222 0404 şeklindeki bir telefon numarasının rakamlar yer değiştirilerek kaç farklı telefon numarası elde edilebilir? Buna da tekrarlı permütasyon konusunda işlemiştik bunu. Şimdi burada şunu yapacağız. Tekrarlı permütasyondan denilen olay şu. Normalde burada 7 tane farklı ne var? 7 tane rakam var. Şimdi bunların hepsi farklı farklı olsaydı diyecektik ki bu 7 faktöriyel kadar farklı şekilde bunlar yan yana sıralanabilirler. Ama şurada 2 tane 0, 2 tane 4, 3 tane 2 var. Dolayısıyla bu ikilerin kendi aralarında yer değiştirmesi aynı sayıyı oluşturacak. Farklı bir sayı oluşturmayacak. Dolayısıyla bu 2 tane 0'ı kendi aralarında yer değiştirseniz veya bu 2 tane 4'ü kendi aralarında yer değiştirseniz gene bize ne yapacaktır? Aynı numarayı verecektir. O yüzden ne yapıyoruz? Tekrar edenlerin miktarını bölüyoruz. 3 tane 2 var. Bunlar kendi aralarında 3 faktöriyel kadar farklı şekilde yer değiştirebilirler. 2 tane 0 var. Bunlar kendi aralarında 2 faktöriyel kadar farklı şekilde yer değiştirebilirler. 2 tane 4 var. Bunlar da kendi aralarında 4 faktöriyel kadar ne yapacaklar? Farklı şekilde yer değiştirebilecekler. O yüzden <clears throat> biz bu işlemin sonucu bize burada kaç tane farklı telefon numarası olduğunu verecektir. <clears throat> Şimdi şurayı yanlış yaptık. 3 tane 2 var. 2 faktöriyel dedik. 2 tane 0 var. 2 faktöriyel. 2 tane 4 var. Burası da ne olacaktır? 2 faktöriyel olacaktır. Şimdi artık <clears throat> şıklara bakarsınız. Eğer böyle bir şey varsa test sorusu olduğu zaman işaretlersiniz. Yoksa bunu açacaksınız. İşte 7 faktöriyeli 7 çarpı 6 çarpı 5 ondan sonra çarpı 4 çarpı. Bakın 3 faktöriyelde ne yapalım? Duralım. 3 faktöriyel. Dolayısıyla aşağıya baktığımız zaman arkadaşlar aşağıda da 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyelin değeri nedir? 2. Şuradaki 2 faktöriyelin değeri de 2. Bakın burada şimdi ne olacak? Sadeleştiren ifadeler birbirini götürsün. Şu 3 faktöriyeller gider. 2 kere 2 ne yapar? 4 yapar. Bu da gider. O yüzden sonucumuz işte buradan 7 kere 6 42. 42 ile de 5'i çarptığımız zaman 210 olarak belirleriz. Şimdi bakın buradaki soruda ne diyor? 222 0404 sayısının rakamları yer değiştirilerek 7 basamaklı kaç tane farklı sayı elde edilebilir? Şimdi şöyle bir durum var. Kaç basamaklı, 7 basamaklı kaç tane farklı sayı elde edilebilir? Sayı elde edilebilir dediği için bu sayılar 0 ile başlamaması lazım. Çünkü 0 ile başlarsa 7 basamaklı bir sayı olmaz. Bunu birkaç farklı şekilde yapabiliriz. Mesela birinci durum şu.
Biz burada toplam 210 tane olduğunu bulduk. Yani 0 başta olduğu sürece toplam 210 tane olduğunu bulduk. Burada 0 başta da olabilir. Çünkü telefon numarası mesela 0404 222 şeklinde bir telefon numarası olabilir. Ama burada ne yapmayacak? Sıfırla başlamayacak. Şimdi burada şuna dikkat edin. Bakın ikilerin miktarı kaç tane? 3 tane. Ondan sonra sıfırların miktarına bakıyorum. Sıfırların miktarı kaç tane? 3 tane. Dörtlerin pardon, sıfırların miktarı 3 tane değil 2 tane. Sıfırların miktarı şurası 2 tane ve dörtlerin miktarı da arkadaşlar, dörtlerin miktarı da 2 tane. Şimdi şunları topladığımız zaman bakın 3, 2, 2 topladığımız zaman ne yaptı? 7 yaptı. Toplam kaç tane vardı burada? 210. O zaman biz burada 210'u 7'ye bölersek bakın şimdi şurada 210. 210'u 7'ye böldüğümüz zaman ne olacaktır? 30 olacak. O zaman şunu söyleyebiliriz. 210'u 7'ye böldüğümüz zaman 30 olduğuna göre bakın 3 çarpı 30'dan şurası, şunu kırmızıya çevirelim. Bakın şu 2 ile başlayanların miktarı 3 çarpı 30'dan ne olacaktır burası? 90 tane. Ondan sonra 0 ile sonra 4 ile başlayanların miktarı 2 çarpı 30'dan ne olacaktır? 60 tane. Dolayısıyla 90 ile 60'ı topladığımız zaman 90 artı 60 cevabımız 150 tane. Peki buradaki şeyi niye toplamadık? Çünkü 0 ile başlayamayacağından dolayı toplamadık. <clears throat> Evet, gene bir tekrarlı permütasyon sorusu. Bakın gargara kelimesinin harflerinin yerleri değiştirilerek 7 harfli anlamlı ya da anlamsız kelimeler elde edilecektir. Kaç tane farklı kelime elde edilebilir? Bakın toplam ne var? Şimdi G harfine baktığımız zaman G harfi, bakın gargara kelimesinde 2 tane G harfi var. Sonra A harfine bakalım arkadaşlar. A harfine baktığımız zaman 3 tane A harfi var ve 2 tane de R harfi var. Toplam 7 tane ne var burada? Harf var. 7 harfli anlamlı ya da anlamsız demiş. O halde ne diyeceğiz? Bakın 7 faktöriyel bölü. Şimdi G harfinden 2 tane var. 2 faktöriyel çarpı A harfinden 3 tane var. 3 faktöriyel çarpı R harfinden 2 tane var. 2 faktöriyel. Bakın az önce bunun sonucunu, şurada 7 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyelin sonucunu 210 olarak ne yapmıştık? Belirlemiştik. Burada sadece rakam yerine ne gelmiş? Harf gelmiş arkadaşlar. Bakın burada da ne vardı? 222 04 04 vardı. 7 rakamlıydı.
7 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyeldi. Burada da gene 7 faktöriyel bölü 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel 210 tane. Bakın bize diyor ki sesli harfle başlayan kaç tane farklı kelime elde edilebilir diye sormuş. Yani A harfiyle başlayacak. Şimdi A harfiyle başlayacak dediği için bakın bir tane A'yı buraya yazdım. Geriye ne kaldı? 6 tane harf kaldı. Bölü. Şimdi G harfinden 2 tane olduğu için 2 faktöriyel çarpı A harfinden bakın birini kullandım. Geriye 2 harf kaldığı için 2 faktöriyel. Ondan sonra çarpı R'den de ne kalacak? Geriye 2 faktöriyel kalacak. Dolayısıyla burası 6 faktöriyeli 6 çarpı 5 çarpı 4 çarpı ondan sonra 3 çarpı 2 diye yazalım. Birin bir etkisi yok, yazmama gerek yok. 2 faktöriyelin değeri nedir? 2 çarpı 1'den 2 çarpı 2 çarpı 2. Bakın buradan da işte gerekli sadeleştirmelerimizi yapacak olursak şu 2 ile şu 2 birbirini götürür. 2 kere 2 4 yapar. 4 birbirini götürür. 6 kere 5 30, 3 kere 30 ne yapacaktır? Cevabımızı bu şekilde 90 olarak belirleyeceğiz. Veya az önceki sorumuzda olduğu gibi de yapabiliriz. Az önceki soruda mesela ne yapmıştık biz burada? Toplam 210, 210'u 7'ye bölmüştük 30 mesela değil mi? 2'den dedik 3 tane var. O halde 3 çarpı 30 90. Bunu da bu şekilde ne yapabiliriz? Yapabiliriz. Mesela öyle deneyelim bir de. Bakın toplam 210 tane var. Şimdi 210 toplam 7 tane kelime var. Bakın 210'u 7'ye ne yapacağız? Böleceğiz şu şekilde. 210'u 7'ye böldüğümüz zaman buradan ne çıktı? Bunun değeri 30. Şimdi A harfinden kaç tane vardı? 3 tane. Bakın A harfinden 3 tane olduğunu ne yaptık biz? Bulduk. O zaman 3 çarpı 30 buradan cevabımızı bu şekilde de 90'ı ne yapmış oluruz? Bulmuş oluruz. Yani şunu da ekstra bir yol olarak göstermek istedim. Mesela bakın burada diyor ki G harflerinin tümünün yan yana olduğu kaç tane farklı kelime elde edilebilir? Yani biz burada ne yapacağız? Şu şekilde G harflerinin tümünü ne yapacağız? Yan yana kullanacağız. Dolayısıyla bunu bir bütün olarak düşüneceğiz. Ondan sonra geriye kalan işte atıyorum A harflerini, ondan sonra R harflerini istediğimiz gibi ne yapabiliriz? İşte dağıtabiliriz değil mi? A harfinden işte 2 tane var. G harfinden burada G harfinin ikisini kullandık. A harfinden 3 tane var. İşte bir tane daha ne geldi? A geldi. Şimdi biz bunları ne düşüneceğiz? Bir bütün olarak, yani şu G'leri bir bütün olarak düşüneceğiz. Yani bunu tek olarak düşüneceğiz. Dolayısıyla geriye ne kaldı? 1, 2, 3, 4, 5, 6. O zaman ne oldu burası? 6 faktöriyel bölü. Bakın şimdi G'leri bir bütün olarak düşündüğüm için 2 olarak düşünmeyeceğim. Bunlar bir bütün. A harfinden 2 tane var. 2 faktöriyel çarpı R harfinden 2 tane var. 2 faktöriyel olarak bu şekilde ne yapıyorum? Yazıyorum. Dolayısıyla burası bakın 6 çarpı 5 çarpı işte 4 çarpı 3 çarpı 2 olarak yazalım bunu. Aşağıdaki 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel de 2 çarpı 2 olarak bu şekilde yazalım. Şimdi buradan sadeleştirme işlemlerimizi yapacağız. Sadeleştirme işlemlerimizi yaptığımız zaman zaten 2 kere 2 4, şuradaki 4 gider. 6 ile 5'i çarptığımız zaman işte 30 yapar değil mi? 6 kere 5 30. Ondan sonra 3 kere 2 6. Dolayısıyla 6 ile 30'u çarptığımız zaman cevabımızı buradan 180 tane bulacağız. Evet, D seçeneğinde de şunu söylemiş bize. Diyor ki G harflerinin tümünün yan yana olmadığı kaç tane farklı kelime elde edilebilir diye sormuş. Şimdi G harflerinin bir arada olduğu kelime sayısını biz ne bulduk? 180 bulduk. G harflerinin bir arada olmadıklarını bulmak için toplam sayıdan bu 180'i çıkartacağız. Toplam sayıya baktığımız zaman bakın toplam sayıyı 210 bulmuştuk. Toplam sayı 210 idi. O zaman burada yapmamız gereken şey şudur. 210'dan 180'i çıkartıyoruz. 210'dan 180'i çıkarttığımız zaman cevabımızı bu şekilde 30 olarak belirlemiş oluruz. Evet, <clears throat> cevabımız bu soruda 30'dur diyoruz. Şöyle gösterelim tümünü. Olay bu. Evet değerli arkadaşlar, devam ediyoruz sorumuza. 16. soruda bize diyor ki bakın şekilde bir balık üretim çiftliğindeki havuzların görüntüsü verilmiştir. Siyah çizgiler havuzların etrafındaki yollardır. A noktasından yürümeye başlayan birisi B noktasına uğrayıp oradan C noktasına gitmek istiyor. Gidebileceği kaç tane farklı yol vardır? Şimdi burada bakın ilk önce şuna bir bakalım. Şimdi A'dan B'ye giderken bakın sağ ve aşağı yönde gidebilecekmiş. Dolayısıyla bakın sağ yönde bir tane sağ burada var. Bir tane sağ burada var. İki tane sağ. Aşağı yöne baktığım zaman bakın 1, 2, ondan sonra 3, 4 tane aşağı var. Bakın şuraya gelene kadar 4 tane aşağı var.
Dolayısıyla bakın 1, 2 tane sağ, 2 tane sağ, 4 tane ise aşağı var. O zaman toplam 6 yol var. Toplam 6 yol olduğuna göre bu ne olacaktır? 6 faktöriyel bölü 2 faktöriyel ondan sonra çarpı 4 faktöriyel yapacak. Öyle değil mi? Şimdi bunu bu şekilde belirledik. Ondan sonra diğer kısma bakalım. Bakın bu tarafa bakarsak sağ, sağ, ondan sonra sağ, sağ. 4 tane. Bu tarafa baktığımız zaman aşağıya, aşağıya ve aşağıya. Burada da kaç tane var? 3 tane var. Yani burası da o zaman ne oldu? İşte 4 tane sağ, ondan sonra 3 tane ne oldu? Aşağı oldu. Toplam 7 tane olduğu için 7 faktöriyel bölü burası da ne olacaktır? İşte 4 faktöriyel ondan sonra çarpı 3 faktöriyel olarak bulunacak burası. Dolayısıyla biz şu iki durum, bakın A'dan B'ye, B'den C'ye gittiği için bu ikisini ne yapacağız? Çarpacağız. Şuradaki 6 faktöriyelin değerini hemen açalım. Bakın şunu kırmızıyla göstereyim. 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel diyelim. Ondan sonra şuradaki 7 faktöriyelin değerini de hemen açalım. Şuraya yazayım. 7 çarpı 6 çarpı 5 çarpı ne oldu? 4 faktöriyel oldu. Şimdi buradan sadeleşen ifadeler birbirini götürecek. Sadeleşen ifadeleri götürelim hemen. Şuradan yeşille götürelim. Bakın buradaki 4 faktöriyeller birbirini götürecek. Şuradaki 4 faktöriyeller birbirini götürdü. 3 faktöriyelin değeri 3, 2, 1'den 6'ya eşit. Bunlar birbirini götürdü. Ondan sonra işlemlerimize devam ettiğimiz zaman çıkan sonuç ne olacak? Burası 6 kere 5 30. 30 bölü 2'den şurası 15 oldu. Ondan sonra çarpı. Buraya geldiğimiz zaman 7 kere 5 burası 35 olacak. 15 ile 35'i çarpacağız. 10 tanesi 350 yapar. 175 ekleyeceğiz. 525 olarak cevabımızı bulmuş oluyoruz. Evet, bu videomuzda da tekrarlı permütasyon sorularını çözmüş olduk.